Çocuklar işe gittiler. Biz yalnız kaldık. Mecburen ailemle beraber on altı on yedi senedir de hanımla beraber yapıyoruz balıkçılığı. Beraber gidip gelip işte on kilo, on beş kilo, yirmi kilo balık yakalıyoruz. İşim tabii ki işim e, olmasa da belki de idaremizi zor yapardık. Ben bir yerden çalışamadım. Eşim hem çocuklarımı idare etti, hem evimi idare etti. Fevkalade geçinip gidiyoruz yani. elli sene, elli beş sene balıkçılık yapıyoruz. Tuttuğumuz balıkları Hazar Gölü'ndeki restoranlara, lokantalara veriyoruz. Hani zengin de olmadık, fakir de olmadık. İdaremizi yapıyoruz. Baba mesleği olarak yapıyoruz. Herhalde on altı on yedi yaşında başladım. Yaşım yetmiş bir. Hiçbir işte çalışmadık. Sadece balıkçılık yaptık.
Ya eşim de daha yaşlandı, çocuklar gittiler, yalnız kaldı, yalnız da yapamıyor diye eşime destek olarak ben de gideyim. Memnunum. Balığa gitmeden, eşimle birlikte olma, çalışmadan. Bayan da erkek de ikisi de birbirine destek olmaları lazım. Hayat müşterek. Tek erkeğin çalışmasından olmuyor, beyin çalışmasından.
Bu bizim ekmek teknemiz. Hazar Gölü'nde işte dur, devamlı balıkçılık yapıyoruz. Tuttuğumuz balığı da lokantalara götürüp veriyoruz. Restoranlara veriyoruz. Satışı sorunumuz yoktur.